Yapalım işte, hayat geçiyor bir şekilde.
Neler neler yapıyorsunuz hemen sorayım. Yeni yıl nasıl geçti?
Yeni yıl güzel geçti. Covid işte, herkes Covid. Biz her gün birileriyle temaslıyız. Ama bir şey yok yani, sürekli test oluyorum. Eve de test aldım artık hepimiz.
Yok biz de maalesef. <laughs> Olduk daha dün oldum dün akşam.
Siz oldunuz mu? Dün akşam he iyi, ben de dün akşam Covid oldunuz.
Ha, iyiyim iyiyim. <laughs> Yok yok ne, yok canım.
Bugün de karşı karşıya konuşuyoruz.
Neg negatifiz çok şükür.
İyi iyi maşallah, çok iyi.
Efendim nasıl geçti? Ne, neler yaptınız yılbaşının akşamı?
İyi geçti. Yılbaşında arkadaşlarımız gelecekti. Herkes temaslı olduğu için Covid çıkanlar oldu. O yüzden e, gelmedi kimse. Biz, biz bizeydik. Güzel geçti.
Sabah da Leyla ile bir yürüyüş yapmışsınız ama balıklar malıklar.
Evet evet. Evet evet ya. Leyla'ya vakit ayırıyorum. Çalışmadığım zamanlar.
Denizi ve şeyi seviyor galiba.
Her şeyi seviyor ya. Çok sevgi dolu bir çocuk.
Efendim son dönemde bazı açıklamalar yaptı Elçin Sangu, bilmiyorum okudunuz mu? Setlerdeki bazı problemli insanlardan bahsetti.
Ya sabahleyin de olabiliyor arkadaşlar. Çalıştığınız yerde her şey olabilir hayatta ama ben kendim şöyle düşünüyorum. Ben duygu üretmemeye çalışıyorum. Yani insanlarla çalışırken.
Öyle mi?
Zaten beni de herkes biliyor o şeyimi. Duygu üretirsem oynayamıyorum. Duygusal davranmıyorum. Profesyonel düşünmeye çalışıyorum. O kadar. Yani işimi yapıp evime gidiyorum. Düşünmemeye çalışıyorum. Yoksa düşünecek çok şey var.
Sosyal medyada çünkü öyle gözükmüyor. Çok yakın arkadaşlıklar kuruyorsunuz mesela rol aldığınız kişilerle.
Evet, evet. İyi arkadaş, evet, evet.
Mesela Tuba Hanım, Tuba Büyüküstün.
Herkesle arkadaş oluyorum ben yani. İyi, yani herkesle olmuyorum tabii ki ama eee, bir şekilde birileriyle kanım kaynıyor, ısınıyoruz, oluyoruz.
Bu hiç böyle setlerde sizi rahatsız eden bir olayla karşılaşmadınız mı? Size tepki vereceğiniz.
Ya tabii ki oluyor. Sizin olmuyor mu hayatınızda?
Oluyor tabii canım, olmaz mı? Muhakkak oluyor.
Yani birlikte çalıştığınız arkadaşlarınızda oluyor ama onu bir şekilde handle etmeye çalışıyorsun. Yani e, üstüne gitmemeye çalışıyorsun. Çünkü bence yani hayat her şeyi takmaya değmez ya. İşimizi yapıp hayatımıza bakmamız gerekiyor.
Devam edelim diyorsunuz. Evinize taşındınız galiba, hayırlı olsun. Bitti değil mi sonunda?
Evet, taşındık. Bitti, bitmeye çalışıyor.
Yani istediğiniz gibi oldu mu, arzuladığınız gibi?
Olmayan şeyler de var ama oldu diyelim.
<laughs> Neler eksik?
Oldu diyelim olsun. Ya bir sürü şey var yani.
Olsun bitsin.
Şimdi burada biraz fazla özel hayata girmeyeyim de sıkıntı olmasın. Olmayan şeyler oluyor.
Efendim e, şeyi de sorayım son. Hadise Hanım'ın e, konserini gör, izlediğiniz, yani televizyondan muhakkak veya sos, ço- kucak kucağına çocuk her seferinde bir bebek alıyor.
Hadiseye bayılıyorum. <laughs> Ya bence ona kesinlikle öyle denk geliyor.
Yani se, ama kendi de iste...
Öyle denk geliyor. Çok seviyor çünkü çocukları seviyor.
Evet onu
Hadise çok hümanist bir insan. İnsanları da seviyor, bebekleri de seviyor. O öyle denk geliyor ve gördüğü zaman dayanamıyor, alıyor. Çok seviyor işte.
ben mesela ben kendim mesela Leyla ilişkisini çok merak ediyorum.
Ben de öyleyim.
Acaba nasıl yan yana yan yana geldikleri zaman
Çok iyiler, çok iyi. Onun kendi yeğeni var, onunla Melik Hamza'yla da arası çok iyi. Bütün bebeklerle zaten Yani insan sevgisi öyle olması gerekmiyor mu? Hayvanları, bebekleri, insanları sevmemiz gerekiyor.
Evet. Her seferinde de kucağına bebek al...
Çok politik açıklamalarda bulunuyorum.
<laughs> Her seferinde de kucağına çocuk aldıkları zaman diyorlar ki acaba ne zaman evlenecek? Mesela geçen de Mehmet Bey, Mehmet, Mehmet Bey için dedi ki sevdiğim adam dedi.
Kısmet bu işler, kısmet.
Hani ne bileyim siz şimdi yakınsınız ya. Ondan hani siz yakıştırmaz mısınız?
Sizi öpüyorum.
Bir şey demeyecek misiniz?
Yakışıyorlar. Bir şey demiyorum. Yakışıyorlar. Hadise mutlu olsun. Onun mutlu olması bizim için çok önemli.
Peki iki bin, iki bin yirmi ikide bir düğün olur mu?
Biz onu çok seviyoruz.
Gider misiniz acaba?
iki bin yirmi ikide tabii ki olursa gideriz yani. Neden olmasın?
Canı gönülden isterim diyorsunuz.
Görüşürüz.
Leyla'yla arkadaş gelirim.
Bay bay.
<laughs> Peki çok sağ olun.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Bay bay.
Sağ olun.